Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şu etrafı önce bir çekeyim. Böyle sahile geldik.
Evet.
Çok güzel, şu güllerin güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel ki.
Fotoğrafını çekeyim şurada güllerin arasında.
Burada da kahvaltı hazırladık. Şöyle zeytinimiz, yeşil zeytinimiz. Bu kaymak mıydı? Evet, kaymağımız, balımız, tahin pekmezimiz, sarellemiz,
Ama ne
acukamız, peynirlerimiz, yumurtamız. Böyle arkadaşlar. Bugün dedik sahilde yapalım kahvaltı.
Neyse o gelene kadar çekersin.
Hani bir çekilsene kenara.
Şöyle etrafı alayım. Denize yakın. Güllere bayıldım ben, şu güllere. Bayıldım. Yalnız bu kamelyayı zorla bulduk. Hiç boş yer yok maşallah. Böyle arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz sonra. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.